A quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Geçelim. Gabriel Jesus, Tomiyasu,
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Besmi, Magalhaes, Saliba, He Gabriel tam. Tomiyasu, Ben White, Ben White yerine Cedric var. Cedric, Cedric oynasın. Thomas Partey, De Gea, De Gea, Odegaard, Saka, Gabriel tamam. Çok iyi kadro. Bu takım zaten bu sene şampiyon olacak gerçek Premier Ligi'nde. Her neyse. Maça gidelim. Arsenal kazanmak için sahaya çıkıyor. Emirates'te kendi evinde kazanacak mı? Lazio. Onlar da sahaya çıkıyor. Full motivasyon. <coughs> Ve evet. Emirates Stadyumu. Geçelim buralara. Ve maç baş ya başladı. Hemen oyna. Çok güzel. E, oha. Faul hoca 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 sarı. Hocam sarı. Nasıl sarı yok ya? Martinelli. Yerinde dur lan. Pas geldi. Şaka önü kapandı. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. İleriye doğru. Topu nasıl alamadık? Arka direk bomboş. Çok iyi. Şimdi Cedric. Cedric. Tomiyasu. Tomiyasu yürüsen oğlum, durdu yan. Şaka. Partey. Defansın arkasına sağ. Partey. Luis Alberto. Partey uzaklaştırdı. Verdi Ga Martinelli. Martinelli. Lazzari. Tomiyasu önünden geçen top. Çok güzel. Şimdi ileriye doğru. Gabriel Jesus. Çıkamadık yine.
Onu geçmen lazım hocam. Onu geçmen lazım da Luis Alberto. Luis Alberto. Orta kafa gelmedi. Pedro almanız lazım artık. Oğlum sen niye böyle oldu lan? Marusic. Marusic. Ön direk. Allah Allah. Yine alamadık. Luis Alberto. Luis Alberto. Şimdi tek pas. Oğlum geçmedi. İleriye doğru almamız lazım. Çok iyi. Saka. Ödegaard önünde niye koşmuyor ya? Luis Alberto. O da topa sahip olma herhalde. yüzde doksan, yüzde on. Çok güzel. Tomiyasu'ya, Tomiyasu'ya, Tomiyasu. Şaka. Tomiyasu havalandırdı Martinelli'ye. Martinelli bomboş. Martinelli aldı. Lazzari geçsin. Martinelli. Jesus. Lan niye bu kadar çok açıyor, açtın topu önünde? Pedro. Kalesine döndü. Dakikalar otuz iki. Vecino. Çok güzel kaptı. Jesus'a. Jesus. Jesus aldı. Jesus. Jesus. Gabriel Jesus. otuz dördüncü dakika. Gol geliyor. Martinelli çok iyi kaptı. Verdi pasını. Gabriel Jesus karşı karşıya golünü atıyor.
The goal scorer for Arsenal after thirty-three minutes is
bir sıfır. Çok kötü baskı yiyorduk ya.
number nine, Gabriel Jesus.
O baskıdan gol yemeden çıktık ya. Çok iyi oldu.
Romagnoli. Baskıdan gol yemeden çıktık. Gol attıktan hemen sonra gol yemeyelim. Martinelli'ye. Martinelli. Martinelli aldı. Martinelli. Tomiyasu. Thomas Partey çok güzel gördü. Saka'yı. Saka. Gabriel Jesus gelsene ya. Kasale. Ekibi orta sahada karşılıyoruz. Dönme kaleye. Çok iyi. Tomiyasu. Granit Xhaka. Granit Xhaka. Ödegaard. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Çok güzel. Xhaka. Ödegaard. Gör Partey. Saka. Saka gördü. Oğlum niye çok açıyorsun ayağından ya? Bir tuşa da basmadım. Sinir iş. Ve bitti ilk yarı. Ramsey niye öyle yürüyor? Güzel. Pek bir pozisyon olmadı ama topa sahip olma tabii ki de.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
yetmiş pasları var adamların.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
İyi savunma.
Everyone, please welcome the two sides.
Golü de getirdi. Tomiyasu. Aman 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 aman. Çok kötü. Kötü pozisyon verdik. Gabriel. Hemen oynadı. Tomiyasu. Ödegaard. Çok güzel çıktık. Jesus. Saka. Partey. Martinelli. Xhaka. Jesus döndü. Jesus ah be kaçırdı. İki gelecek. Provder. Martinelli. Dön kaleye.
Sakin sakin sakin. Martinelli. Martinelli sağ kanadı gördü. Saka. Bukayo Saka. Bukayo Saka. Saka, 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 Saka. Al o topu, çok iyi. Jesus korner. Korner kullanıldı. Martinelli çevirdi. Partey. Thomas Partey kötü vurdu. Martinelli hemen baskı. bir sıfır, iki sıfır olursa çok güzel olur. Saka kaptı. Ödegaard. Şaka. Vur. Allah, vurdurmadılar. Çok iyi çıkarmadık. Hızlı çıkarmadık.
The attendance for this match was sixty-two thousand and five.
Marušić. Luis Alberto. Geldi. Sağ kanada oynadı. Tomiyasu geçirdi. Dikkatli olmamız lazım. Felipe Anderson. Böyle bir top yok ama ya. Şöyle. Ramsdale. Korner. Sterling yaptı ortayı. Saka. Ceza sahasına açıldı. Şut kaleci. Şimdi riskli bir başlangıç ama olsun. Saka. Saka. Sen çıkma. Hayır, stoperin. Yanlışlıkla pas. Var pas. Allah. Saka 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 bırakma. Çok iyi. Martinelli'ye doğru. Ters vuruş. Malušić. Korner.
Substitutions taking place.
Korner kullanıldı. Kafa. Saka. Saka. Saka faul. Sergey Milinkovic-Savic'e yapılan faul.
Provda ileriye doğru. İlk otuz dakikadaki baskıyı bir daha görmediğimiz için mutluyum. Sağ kanadı gör. Sağ kanadı gördü. Martinelli ceza sahasına girsene ya. Faul hoca. Ama daha yeni giriyor ya.
Substitution in progress.
Kaleye vuralım mı acaba? Ödegaard. Kaleye! Kaleci Pedro. Zelberto şimdi kontra atak için. Ödegaard arkadan girdi aldı. Devam devam yerdeyken. Bomboş Martinelli. Yürü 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 yürü. Martinelli. Martinelli. Martinelli kaleci. Saka. Hoca faul. Oha. Yine bomboş ters. Yine ters oynadık. Martinelli geçmen lazım bunu. Olmadı. Thomas Partey baskı sonuç getirdi. Xhaka döndü. Verdi pasını Ödegaard. Xhaka aradan. Jesus. Hocam. Şimdi Partey. İçeriye. Jesus'a gelmedi.
There will be three minutes added time.
Martinelli yaptı ortayı kaleye, kaleci. Artı üç verildi. Baskı. İyi iyi. Faul iyi. Çok güzel. Saka. Evet, ne yapacağımı bilemedim. Ve bitti. Çok güzel bir maç. Heyecanlı bir maç. Gabriel Jesus'un golüyle, ilk yarıdaki golüyle bir sıfır yendik. İlk yarım saatteki baskı hiçbir zaman yemedim ben hiçbir oyunda. Ama öyle bir baskı yoktu. O baskıdan gol yemeden kurtulduğumuz için mutluyum. Güzel defans, güzel oyun ve güzel galibiyet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın.
Please turn your attention to the screen for
Görüşürüz.